Hala hazırda şu anda gebeyiz. Gebelikte hangi genetik testlerle bebeğimizin sağlık durumunu öğrenebiliriz? Birinci önceliğimiz 10. haftada yapılan NIPT testi. NIPT testi annenin sadece kolundan kan verdiği ve burada kromozomal anlamda bir anomalisi olup olmadığına baktığımız bir tarama testidir. İkinci olarak yaklaşık 12. haftada yapılan CVS testi. CVS'te tanı testidir. Tüm kromozomlarını görebiliriz. Üçüncü olarak amniyosentez testi. Amniyosentezden kromozom analiziyle yine bir tanı testi olarak işlem yapılmakta ve bebeğimize net tanıyı koymaktayız. Son olarak da kordosentez. O da yaklaşık olarak 20. haftalarda falan oluyor. 20. haftada yapılan kordon kanından genetik olarak bebeğimizin sağlığıyla ilgili bilgi alabiliriz.